Muhteşem karşılaşmanın sonundayız. Gecenin galibi 5-3'lük skorla Mert Spor ekibi oldu. Güçlü rakibini farklı geçti. Şu an yanımızda maçın yıldızlarından Ulaş Hocam var. Ulaş Hocam, muhteşem kurtarışlar. Artı bir de gol degajdan. Neler söylemek istersin galibiyet adına?
Vallahi iyi bir maçtı. Güzel oynadık. Yani gerçekten futbol dersi verdik rakibe. Tabii yine benim meşhur gollerimden biri vardı. <laughs> Her zaman olduğu gibi. Takım olarak iyiydik bugün. Arkadaşlarımla tebrik ediyorum. Lideri yendik. Bundan sonra onların da üstünde liderler varsa onları bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Ve şu an takımın sponsoru Gökhan Hocam'la beraber. Gökhan Hocam, sen nasıl değerlendiriyorsun takımın oyunu ve skoru?
Valla ben bugün birebir izleme fırsatı buldum. Gayet de güzeldi, gayet de beğendik. Hatta Ulaş'ın attığı gol hepsine bedeldi. Neden derseniz karşı kaleden karşı kaleye bir süper bir gol geldi. Bunu tabii saymadılar ama gene de bize işlendi.
Hocam saymadı.
Arkalarındayız. Liderlermiş. Daha çok bir sürü lider bekliyoruz. Sağımızda burada gelsinler kapışsınlar.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bir dahaki maçlarda başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.